Narman Şehitleri Barajı'nda 5 Kasım itibarıyla su tutmaya başladık. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta, Erzurumlulara müjdeyi bu sözlerle verdi. Barajla birlikte toplam 47 bin dekar tarım arazisinin sulaması sağlanacak. 47 bin dekar tarım alanı sulanacak, tarımda verimlilik artacak. Narman Şehitleri Barajı 5 Kasım itibarıyla faaliyete geçti. Erzurum'da tarıma yönelik yatırımlar artıyor. Yapımı tamamlanan Narman Şehitleri Barajı faaliyete geçti. Haberi Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta sosyal medya hesabından duyurdu. Balta, toplam 47 bin dekar tarım arazisini suyla buluşturacak Narman Şehitleri Barajı'nda 5 Kasım itibarıyla su tutmaya başladık ifadelerini kullandı.